Swaziland resmi adıyla Eswatini, Güney Afrika'nın kalbinde yer alıyor. Sadece 17 bin kilometrekarelik bir alana sahip. Ama bu küçük ülke, zengin kültürü ve tarihi ile dikkat çekiyor. Burası, Afrika'nın en eski monarşilerinden birine ev sahipliği yapıyor. Kral Mswati, ülkenin lideri ve geleneksel yaşam tarzını sürdürme konusunda kararlı. Eswatini'nin doğal güzellikleri de göz kamaştırıyor. Dağlar, vadiler ve yemyeşil ormanlar doğa severler için bir cennet. Ülkenin en yüksek noktası olan Emlembe Dağı, 1862 metre yüksekliğiyle macera arayanlar için ideal. Ayrıca Kruger Ulusal Parkı'na yakınlığı sayesinde birçok safari imkanı sunuyor. Eswatini halkı geleneksel dans ve müzikle dolu renkli festivaller düzenliyor. Bu etkinlikler yerel kültürü tanımak için harika bir fırsat. Ancak ülke birçok zorlukla da karşı karşıya. Ekonomik sıkıntılar ve sağlık sorunları halkın yaşamını etkiliyor. Eswatini hem güzellikleri hem de zorluklarıyla keşfedilmeyi bekliyor. Bunun gibi içerikler için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.